1923'te Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bazı koruyucu ve baskıcı yasalarda doğudaki Kürt isyanları nedeniyle politik hareketleri ve sendikaları yasaklamak için yürürlüğe girdi. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türk sendikacılığı yeni bir döneme girerek bir ivme kazandı ve bu ivmeyle 1980'lere kadar geldi. 1980'de bu ivme zamanın askeri rejimi tarafından bir sekteye uğratıldı ve gelişmeler durdu. İşçi haklarının korunması, yani insan hakları, Türkiye'de genelde desteklenmesi güç olan eylemler haline geldi. 2009 Kasım'ında Türk Sendikalar Konfederasyonu üyesi 22 kişi İzmir'de yargılanmaya başlandı. KESK yapmış olduğu bir duyuru ile desteklenmesini isterken mahkemeye uluslararası gözlemcinin de yollanmasını istedi.
I'm speaking to you on behalf of the European Trade Union Confederation, and I would like to send the greetings of the General Secretary, John Monks. I'm here to express the solidarity of the European Trade Union Confederation with the detained KESK trade unionists. The ETUC is particularly concerned that these intimidatory acts make it difficult for KESK and for its affiliated organizations to go about their normal trade union activity. The ETUC fears that the current legal provisions in Turkey do not provide adequate protection for trade unionists from the state's interference in their right to the freedom of association.
Arkadaşlarımız şu anda haksız yere tutuklukları devam etmektedir. Biz insan hakları açısından da 6 aydır tutuklu olan arkadaşlarımızın bugün serbest bırakılmasını talep ediyoruz.
Merkezi olarak tek dava var ama özellikle Diyarbakır'da, Urfa'da, Van'da, Ağrı'da tek tek arkadaşlarımıza açılan davalar da var. O davalar devam etmektedir. Şu anda açılan dava 31 kişilik bir dava. 22 arkadaşımız tutuklu. Bu Kürt sorunundan kaynaklandığını söyleyebiliriz. Çünkü arkadaşlarımızın iddia edildiği, arkadaşlarımız bu açılan davalarda arkadaşlarımızın PKK ile ilişkileri olduğu iddia edilmektedir. Arkadaşlarımızın sendikal mücadele ve sürdürdüğüne inanıyoruz. Yasa dışı herhangi bir örgütle, şiddet içeren herhangi bir eylemle ilişkileri yoktur. Zaten iddianamede de şiddet içeren herhangi bir iddia söz konusu değildir.
Saat 5'e çeyrek vardı operasyona geldikleri zaman. Daha uyuyorduk. Zilin çalmasıyla uyandık, yatağımızdan fırladık. Ne olduğunu da hiç anlayamadık. Sonra kapıyı açtık. Kapıda jandarmaları gördük. Sivil ve resmi kıyafetli jandarmalar. Komşuları da uyandırmışlardı. Onlarla beraber içeriye girdiler. Hayır, komşular tanık olsun diye, olaya tanık olsun diye onları da yöneticiyi, alttaki komşuyu onları da uyandırıp getirdiler. Hani tanık olsun evde olanlara diye o anlamda. Sadece bunun KESK'e yönelik, sendikamıza yönelik, ben de sendikalıyım, onu belirtirsiniz. Sendikamıza yönelik siyasi bir dava olduğunu düşünüyoruz. Sonucunda da içeride bulunan tutuklu ya da tutuksuz yargılanan bütün arkadaşlarımızın haksız yere tutuklandığını düşünüyoruz. Yani.
Avrupalı gözlemciler, sendikalar ve insan hakları organizasyonlarının avukatları 19 Kasım 2009 tarihinde dava oturumuna katılmak üzere İzmir'e geldiler. 2009 senesi raporunda CSI, Türkiye'de sendika üyelerinin toplu olarak işten çıkarılmalarına, bu kişilerin nedensiz olarak tutuklanmalarına ve idarecilerin mesnetsiz olarak mahkeme karşısına çıkarmalarını protesto etmektedir.
We have been listening to the accusations for a day and a half now, and it's actually the only proof, so to speak, they have against the unionists are email exchanges and telephone conversations. Their phones have been tapped for 5 months, and it's actually it looks like the prosecutor made a very creative story, which he made up from bits and pieces of telephone conversations and email exchanges, and then he made it into some very fascinating story about a Turkish division of the PKK, which operates from Iraq. But in general, the proof is flimsy and made up, and the charges are clearly trumped up. The rights of the defense are being violated in this trial is quite clear. For example, the judge, the president of the court is asking the questions, doing the interrogations himself. The lawyers of the defendants cannot speak to their clients during the trial. The Defendants are doing their own pleas. The lawyers are only intervening at a level of procedural questions. It's pretty obvious to us that, and to the other international observers, that this is a political trial. These people are being tried because of their trade union activities. It's not a matter of terrorism or whatever they are being charged with. It's clearly an attack against the trade unions. We do think indeed that this trial shows the need for more protection for human rights defenders in Turkey. There was one member of the European Commission, the Human Rights Department, present here yesterday. I think this shows their interest, but maybe they need to be pushed a little bit more towards effective implementation of a real policy towards the protection of human rights defenders.
Regarding the European Court of Human Rights decisions, there have been many cases, and Turkey, probably, as you know, is far above any other Council of Europe member in terms of having had the court find violations against it, beyond Russia, beyond anyone else, and probably 80%, although I don't know the exact figure, are to dealing with human rights defenders types of cases. There are certainly people from human rights organizations that work on issues like lesbian, gay, bisexual issues, people who work on things to do with Kurdish issues or other minority issues, religious issues, really anything that isn't sort of consistent with the Turkish state line.
İnsan hakları koruyucuları ve yetkililer arasındaki diyalog özellikle mahkemeler önünde yapılmakta. 20-21 Kasım gecesi mahkeme tutukluların serbest bırakılmasını karara bağlamıştır. Ancak dava daha bitmiş değildir. İkinci bir oturum 2010 senesinin Mart ayında yapılacaktır.
Bu davanın sonuçları bizi çok mutlu etmiştir. Çünkü 5 aydan fazla insanların tutuklu olması, ailelerinden ayrı kalması, çoğu arkadaşımızın öğretmen olması, öğrencilerinden ayrı kalması, toplumsal bir baskı içinde olması çok zor bir durumdu.
İstanbul çevresinde bulunan ve 40'tan fazla iş yeri Türkiye'nin deniz inşaatı sektörünü temsil etmektedir. Bu ölüm şantiyeleri adını taşıyan şirketler 5000'e yakın işçi istihdam etmekte olmalarına rağmen üretimleri taşeron sistem üzerine çalışmakta olup bu taşeron şirketler 25 binden fazla işçiyi istihdam etmektedirler.
Limter İş Doker sendikalarına göre iş sırasında 1992'den beri 131 kişi hayatını kaybetmiştir.
Buradaki insanlar Torgem Tersanesi'nde Yet Denizcilik adlı taşeronda çalışmışlar. Bir yıl, 2 yıl çalışan işçi arkadaşlarımız var. Son 4 ay krizi gerekçe göstererek tersane patronu işçilerin ücretlerini, çalıştıkları ücretini ödemedi. Ödemedikten sonra işçi arkadaşlarla birlikte buraya geldik ve tersaneyle bir görüşme talebinde bulunduk. Tersane 9 Kasım günü tersaneyle görüşmeye gittiğimizde tersanenin sahibi Kenan Torlak bize küfürler, hakaretler ederek, korumalarını üzerimize salarak bana odanın içerisinde saldırdı ve işçilerin ücretini ödemeyeceğini ve aynı zamanda bizi de tehdit ederek, ölümle tehdit ederek bizi korkutmaya çalıştı. Biz de daha sonra tabii aşağıya indik ve bu ücretimizi, işçilerin çalıştıkları ücretinin hiçbir kuruşunu bile dahi bırakmayacağımızı belirttik. Ve şu anda da burada da işçilerin çalıştıkları ücretleri, aynı zamanda kıdem, ihbar, aile geçim indirimlerinin hepsini talep ediyoruz ve bu direnişimiz de bunun için. 24 arkadaşımızla birlikte 4 aylık ücretler için direnişimiz devam ediyor. Biz sendikacılar olarak, işçiler olarak işçilerin ücretini istediğimizde patronlar, kaymakamlık, yargı birlik oluyorlar ve bize ceza veriliyorlar ki şu anda bizim cezamız da kesilmiş durumda. Şu anda biz 4 yıl yurt dışına çıkmama yasağı aldık. 2,5 yılda hapis cezası aldık. Şimdi o zaman da Desan Tersanesi'nin 55 işçi arkadaşımızın ücreti verilmemişti. Ve biz polis tarafından darp edilmişken benim kafamda 5 kırık, genel sekreterimiz Kamber Saygılı'nın kafasında kırıklar, omuzlarında morluklar varken biz tutuklanıyoruz, biz gözaltına alınıyoruz. Biz de suç duyurusunda bulunmaya giderken aslında burada şunu çok iyi görebiliriz. Patron, polis, yargı işbirliğinin çok sistematik bir şekilde bizlerin üzerine, işçilerin üzerine işlediğini, çok kurnazca işlediğini görebiliriz. Ayrı bir bağımsız bir tersaneler cumhuriyeti diyebiliriz. Çünkü buraya gerçek anlamda hiç kimsenin gücü yetmiyor. Hiçbir devlet yetkilisinin gücü yetmiyor buradaki patronlara sesini çıkaracak bir şekilde.
29 Kasım 2009 günü 30 yaşındaki Mahmut Altunöz, Geles Gemi adlı şirketin taşeronu Çelik Trans için çalışırken düşüp ölmüştür. Bir hafta sonra 3 çocuk babası Ercan Sancar da düşerek ölmüş ve Tuzla Deniz Şantiyelerinin 2009 yılındaki 14. ölüm vakası olmuştur.
Bazı bölgelerde işverenler, mesela Uşak gibi, Denizli gibi, oralarda Gönen gibi öyle olaylar yaşadık. İşverenler bir web sitesi kurmuşlar. Sendikalaştığı için işten çıkarılan işçilerin isimlerini bu web sitesine koyuyorlar. Yeni işçi alınacağı zaman web sitesine bakıyorlar. Orada ismi yoksa alıyorlar. Yani sendikalaşmak demek küçük bölgelerde, küçük kentlerde neredeyse ömür boyu işsiz kalmayı da göze almayı gerektiren bir şey. Türkiye'de sendikacılar neredeyse birer kahraman.
12 Eylül askeri darbesinden beri giderek sendikalar güç kaybetti ve sendikalara uzun zamandan beri bir gizli örgüt muamelesi yapılıyor ve onlara her açıdan bir saldırı sistematik olarak sürdürüyor ve zaten bu yüzden Türkiye'de 30 yıl önce, yani darbeden önce %20'ler civarında olan sendikalaşma bugün %4'lere kadar inmiştir.
Yarın sabah işlerine son verilen işçiler çadırlarını yeniden şantiye kapısı önüne dikecekler ve haklarını alabilmek için yeni bir eylem yapacaklardır. 24 Nisan 2009 tarihinde Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, 1 Mayıs'ı resmi tatil günü ilan eden yasayı imzalamış ve yürürlüğe koyulmasını sağlamıştır.
Vous savez, la Turquie, c'est un pays où il y a plus de la moitié du PIB qui est produit au travail au noir. Une grande partie des salariés en Turquie n'ont pas de protection sociale, ni de retraite. Donc, oui, le paquebot Europe, en mettant la Turquie dedans, nous permet de renforcer nos exigences en cette matière-là.
Que le 1er mai soit reconnu comme férié, que la fête du travail soit célébrée en Turquie, c'est une victoire pour le syndicalisme turc, mais aussi pour le syndicalisme européen et international. Puisque c'est quand même un pays où le droit syndical est difficile à obtenir, puisque peu de monde le sait, mais pour être syndiqué en Turquie, il faut passer par un acte notarial. Donc c'est un pays où il y a des restrictions à la liberté syndicale qui sont importantes. Donc le 1er mai est un premier pas, il y a une loi, il faut qu'on regarde attentivement ce que cette loi va, sur quoi elle va déboucher, pour être sûr qu'elle soit une avancée.
Amnesty International'ın vermiş olduğu rakamlara göre 1980'de yapılan askeri ihtilalden sonra 1 milyona yakın kişi tutuklanmış, birçoğu işkenceye maruz kalmış veya tutuklu oldukları süreç içerisinde öldürülmüşlerdir. Bunlar arasında kaybolanlar da vardır. Bunun yanında da dengeli ve hakkaniyete bağlı mahkemeye görmemiş olanlar da vardır. Sivil toplum organizasyonları bu devrin kararları ile haksızlıkların hala mahkeme önüne gelmemiş olmasını kınamaktadırlar. Bu trajik olaylar içerisinde 1 Mayıs 1977 tarihin özel bir yeri olup bu olayların şahitlerini rahatsız etmektedir.
1 Mayıs 77'nin yapılmaması için daha bir yıl öncesinden bir kampanya başlatıldı. Bu kampanyada 1 Mayıs 77'nin kanlı olacağını, insanların katledileceğini, mağazaların tahrip edileceğini, arabaların yakılacağını, oraya gitmemelerini, kimsenin evinden çıkmamasını propaganda ediyorlardı.
Birçok arkadaşlarını kaybetmişler. Arkasından da bunun sorumlusu diye yargılanmışlar uzun yıllar. Bu bakımdan Taksim'de 1 Mayıs'ın kutlanması, geçmişle bir hesaplaşma ve sendikaların kendilerini kabul ettirmesi anlamında bir sembol 1 Mayıs'ın Taksim'de kutlanması. Bu bakımdan yani 1 Mayıs'ı ya Taksim'de niye kutluyorsunuz? Gidin işte Unkapanı'nda kutlayın demek. Daha önce de söylediğim gibi işte Şiilere Kerbela'ya gitmeyin, gidin Bağdat'ta bu yasınızı tutun anlamına geliyor.
Kemal Türkler konuşmasının son paragrafını okuyacaktı. Ondan önce İbrahim Güzelce vefat etmişti. Onu ve bütün devrim şehitlerini anmak için bir dakikalık saygı duruşu yapmıştı. Ki tam o anda Sular İdaresi ile Tarlabaşı arasından bir silah sesi geldi. Benim de bulunduğum kürsüye Ve Kemal Türkler'in bizim tepemize Intercontinental Oteli'nin 4, 5, 6 ve 7. katlarından kurşun yağıyordu. Kafamızın üzerinden kurşunlar geçiyordu. Belli ki bu ateşler öldürmek için yapılmıyordu. Panik yaratıp korkutmak, yıldırmak için yapılıyordu. Çünkü polis o ateş edenleri yakalayıp alacağına panzerlerini, 7 tane panzeri alanın üstüne ses bombaları, sis bombaları, sirenler çalarak, ateş ederek, su sıkarak insanların üzerine sürüyordu. İnsanlar kaçışarak bir yerlere sığınmak istiyorlardı. Örneğin o zamanki adı Kazancı Yokuşu'na doğru yöneldiler. Bundandır ki katledilen 34 kişiden 29'u bu eylem, polisin bu eylemi nedeniyle 29'u ezilerek ölmüştü. Aralıksız 32 yıldır her 1 Mayıs öncesi Adalet Bakanlıkları, İçişleri Bakanlıkları, Başbakanlıklar, Emniyet Genel Müdürlüğü, İstanbul Valiliği, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne yazılı başvuruda bulundum. Savcılıklara başvuruda bulundum. Gerçek failler bulunsun, yargı önüne getirilsin diye. Ancak benim bu başvurularıma da savcılığın istemlerine de hiçbir cevap verilmedi.
Şu andaki AKP iktidarının, AK Parti iktidarının yapmış olduğu bazı girişimler var işte. Bazı askeri darbe girişimleri olduğu konusunda bir girişimleri olduğu AK Parti iktidarının. Ama tuhaf bir biçimde sadece kendi iktidarları dönemine ilişkin bir araştırma ve yargılama yapıyorlar. Kendi iktidarlarından önce olmuş olan bütün olaylara aşağı yukarı göz yumuyorlar. O 1980'de bir askeri darbe oldu. Darbeyi yapanlar oradalar. O darbe yargılanmıyor. Ondan evvel bir sürü olaylar oldu. Kahramanmaraş olayları oldu. İşte Çorum, Sivas, 1977 1 Mayıs, Taksim'deki katliamlar. Bütün bunlara göz yumuluyor. Çünkü çok büyük bir ihtimalle bunların araştırılması işin boyutlarının ne kadar ciddi olduğunu gösterecek. Bu bakımdan oralara pek dokunulmuyor.
Hala gözaltı ve takip edilmekte olan Türk Sendikası DİSK 1 Mayıs 2010 şenliklerine hazırlanmaktadır.
1 Mayıs 2009'dan birkaç gün önce İnsan Hakları Denetleyicisi Human Rights Watch, Türk yetkililerine geçtiğimiz yıllarda meydana gelen olayların tekrar etmemesi için önlem almalarını istemiştir.
Şimdi 1 Mayıs'a giderken hazırlıklar yapıyoruz. Bak bunu böyle giyeceksin usta, bunu da sen giyeceksin.
Sen tak da sana vurayım.
Heh, bak şimdi bak.
Ah! <laughs> Bir şey olmadı, bir şey olmadı. It works, it works. <laughs> Jackass. <laughs>
Hazırlıkların tamam mı?
Bu seneki 1 Mayıs toplantısının ana teması 1977 olaylarında yaşanan olayların mesullarını yargı önüne getirilmesidir. Uluslararası konfederasyonlar, uluslararası dayanışma dernekleri Taksim Meydanı'nda bir miting yapabilmeyi istemektedirler.
Bizim makul sayımızın temsil ettiğimiz örgütlerinle orantılı.
Ergenekon davasıyla darbe atmosferi yaratmaya çalışanlar hakkında açılan davanın yetkilileri savcılarına bu sene, yani 2009'un 22 Nisan'ında çok kapsamlı bir dilekçeyle başvuruda bulundum. Savcı Zekeriya Öz'le uzunca bir görüşme yaptım. Zekeriya Öz bu davanın zaman aşımına uğramış olduğunu söyledi bana. Türkiye Cumhuriyeti Birleşmiş Milletler Anayasası'nı, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni, Nürnberg Mahkemesi kararlarını, normlarını benimsemiş, bu sözleşmeleri imzalamış bir devlettir. Bütün bu sözleşmeler de aynı şekilde insanlık suçlarını saymış ve onlarda zaman aşımı olmayacağını belirtmiştir.
Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın işçilerin birliği! Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Her tarafta emekçiler Taksim'e girmeye çalışıyorlar. Çünkü bir tek emekçilere kapalı olan bu alanı biz bu seneden itibaren mücadelemizle bize bahşedilen değil, bize verdikleri üzerinden hareketle değil, biz kendimiz bu alanı kazandık. Bu mücadeleye de devam edeceğiz.
Bu için çok bedel ödedik. Çok canlar gitti.
1 Mayıs katliamı sorgulanmadığı için 12 Eylül faşizminden 51 gün önce can dostum başkanım, DİSK'in başkanı Kemal Türkler katledildi. O sorgulanmadığı için 12 Eylül faşizmi geldi. 70 yaşındayım. 32 yılını da yaşamımın 1 Mayıs 77 davasına verdim. Ölmeden o davanın da açıldığını ve ölülerin de olsa yokluklarında, var olanların da sağlığında yargılanmasını görmeden ölmek istemiyorum. Son cümlem, tıkandım. <coughs> Nazım yoldaşım der ki, yaşamak bir destandır be kardeşim. O destanın tamamlanmasını istiyorum, sevgiler sunuyorum.
Türkiye'nin Birleşmiş Milletler ve Avrupa Konseyi nezdinde almış olduğu kararlar ve vermiş olduğu sözler çerçevesinde insan haklarını koruma siyaseti için yeni bir politika izlemesi öngörülmektedir. İnsan hakları koruyucuları ile yeni bir diyalog kurulması, suçluların mahkemeler önüne çıkarılması ve bu insanların cezasız dolaşmalarının önlenmesi en önemli etaplardan birisidir. Avrupa Birliği ise kendi çerçevesinde ajandasını Türk insan hakları koruyucularını korumak üzere belirlemek zorundadır.